Maçtı ama değil mi?
Ya berabere bitince hiç tadı olmuyor.
Oğlum öyle deme, yine de çok zevkli maçtı. Nasılsınız hocam?
İyiyim arkadaşlar. Ya siz nasılsınız?
Biz iyiyiz de hocam, biliyor musunuz? Müdüre hanım odasına kapanmış ve dışarı çıkmıyormuş.
O da kiminle uğraştığını bilmiyor arkadaşlar. Benimle başımı zehirlemeye kalkar ha? Bakın ben ona daha neler yapacağım.
Yürüyün hocam.
Kim tutar sizi hocam? Hadi hocam, yürüyün hocam.
Bravo hocam.
Hadi hocam.
Bravo hocam. Belgin Hoca, Belgin Hoca.
Hadi hocam. Sence ne yapacak?
Vallahi Belgin Hoca dişli çıktı. Eğer Nebati bastırırsa helal olsun derim.
Biraz sonra şamatanın kopacağı kesin. Bak şuraya yazıyorum oğlum.
Ah yavrucuğum, biricik köpüşüm. Ne boşumun ağzı sürekli köpük köpük. Nebahat Hanım böyle köpük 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 köpük. Pü, pü. Gitti gidecekti neredeyse. Ama ben önlemimi aldım, merak etmeyin.
Demek gerçek. Hemen hastaneye gitmeliyim, hemen. Ay, ay, ay kudurarı göreceğimi hiç düşünmezdim.
Aa, öyle şey olur mu canım?
Ay.
Hastaneye gitmenize gerek yok Nebahat Hanım. Ben sizin ayağınıza hastaneye getirdim. Bir saniye. Buyurun arkadaşlar. Evet efendim, buyurun.
O.
Kuduz aşısı değil mi?
Ta kendisi Nebahat Hanım.
Vay be.
Ama bu iğne büyük değil mi?
Olur mu? Size az bile. Lütfen buyurun arkadaşlar, buyurun.
Oğlum şuna bak.
Ay biri beni tutsun. Ay bir şeyler oluyor. Ay!
Oo. Nasıl bayıldı? <laughs>
Bana yaptıklarınızdan ötürü hepiniz disiplini boylayacaksınız. Sefil fareler.
Şaka yapmak istemiştik hocam.
Şaka yapmak istemişmiş. Ben göstereceğim size şakayı. Hepinizi disiplinde süründürüp okuldan attıracağım.
Yağmur'un bir suçu yok.
Yokmuş. Kızıl fareyi mi koruyorsun? Ben onun ne hain olduğunu bilmiyorum sanki. İkiniz de babanıza çekmişsiniz zaten. Belli.
Hocam disipline ben gideyim. Fikir zaten benden çıktı.
Hayır, benden çıktı.
Bana kahramanlık ayakları yapmayın be. Hepiniz de gideceksiniz diyorum, anlamıyor musunuz? Hepiniz.
Hayır efendim. Hiçbir yere gitmiyorlar.
Anlamadım. Bir şey mi dediniz?
Şimdi açın kulaklarınızı ve beni dinleyin Nebahat Hanım. Çocuklar disipline falan gitmiyor. Ceza da almayacaklar. Bana da hiçbir şey yapamayacaksınız.
Vay, bu ne güven böyle.
Siz bilirsiniz Nebahat Hanım. İstediğinizi yapmakta özgürsünüz ama. O zaman ben de maalesef herkese köpeğimi zehirlemek için verdiğiniz bu yiyeceği göstermek zorunda kalırım. Raporu da elimde. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Ya.
Hadi çocuklar, bahçede biraz oyun oynamaya ne dersiniz?
İyi olur.
İyi olur.
<laughs>